Evet arkadaşlar merhabalar. Ben Avukat Ayhan Ogmen. Siz değerli takipçilerimizle bugün canlı yayınımızda karşı karşıyayız. Ve her zamanki gibi yayın öncesi siz değerli takipçilerimizden gelen sorularla başlıyor olacağız. Ve ilk sorumuz şu şekilde. Sigorta numarasını almış, Green Card gelmemiş. Covid on dokuz dolayısıyla Türkiye'ye giden bir kız kardeşimize burada bir aile adoption yapmıştı. Haklarının yanmaması için tekrar nasıl Amerika'ya geri gelebilir? Türk pasaportu var ama vizesi de yok diye bu takipçimiz bize soruyor. Şimdi şu var tabii, e, sigorta numarasını almış demekle kastettiğiniz tahmin ediyorum. Aa, bu kişi çalışma kartını almış durumda. Eğer seyahat izni almış ise, e, Advance Parole denilen seyahat izni almış ise o seyahat izniyle geri gelme durumu olabilir. Aa, eğer onu almamışsa tabii ki bu sefer içerideki yeşil kart dosyası red alacaktır. Aa, ama konsolosluk üzerinden gelmesi için çalışmanın yapılması gerekiyor. Dolayısıyla onun durumunun biraz detaylı incelenmesi gerekebilir. Ne yapıldığı ya da yapılmadığı noktasında ve bundan sonra ne yapılacağı noktasında detaylı inceleme yapılması gerekebilir deyip bu takipçimizin bu şekilde sorusuna cevap vermiş olalım. Evet, yayın öncesi bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Amerika'da master yapmış olmanın Green Card çekilişinde şansı artırdığı doğru mu diye takipçimiz bize soruyor. Aa, yok, Green Card çekilişlerinde biliyorsunuz herhangi bir, hatta başvuru yaparken herhangi bir eğitim ya da e, iş e, yükümlülüğünü ya da kriterini yerine getirip getirmediğinize bakılmayarak çekiliş e, yapılır ve siz o sonucunda çıktıysanız en az eğitim ve e, çalışma geçmişine sahip olup olmadığınız ondan sonra e, belli olacaktır. Dolayısıyla onun öncesinde bu değerlendirme yapılmayacağı için ve en düşük zaten e, en düşük zaten lise mezunları olanlar da girebildiği için master eğitimiyle ilgili bir durum söz konusu olmayacaktır Green Card çekiliş başvurularında diyebiliriz. Evet. Pardon. Evet, bugünkü yayınımız öncesinde bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Sizce A B D Türk vatandaşlarına vize uygulamasını kaldırır mı diye bir soruyla gelmiş bir takipçimiz. Böyle bir duyum ya da konuşma şu ana kadar duymadım. Çok kolay bir adım olacağını düşünmüyorum. Ama tabii ileride ne olacağını bilemeyiz ama şu aşamada biliyorsunuz Türk vatandaşlarına vize uygulaması devam etmektedir ve dolayısıyla aynı şekilde Amerikan vatandaşlarına da Türkiye vize uygulaması yapmaktadır deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım.
Evet, bugünkü yayınımız öncesi diğer bir gelen soru da şu şekilde. Ben iki aydır New Jersey'deyim ama bugüne kadar S S, S S N gelmedi. Ne yapabilirim? Bütün ofisler kapalı. Ne yapabiliriz? E, ne yapabilirim? Zor durumdayız diyor takipçimiz. Maalesef evet, bu koronavirüs süresince Sosyal Güvenlik Ofisi bu konuda kapalı durumda olduğu için e, kimseye herhangi bir sosyal güvenlik kartının gönderilmesi ya da başvuru yapılması a, mümkün görünmüyor ve dolayısıyla bu noktada epey bir sorun yaşayan e, takipçilerimizi, müvekkillerimizi görüyoruz. A, tek diyeceğimiz ofislerin açılmasını beklemeniz gerekecek. Umuyoruz en azından Haziran itibariyle kısmi olarak da açarsalar bu sorunu çözme imkanınız olur diye düşünüyorum. Ve bu şekilde takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, yayın öncesi bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Akraba yoluyla Green Card çıkarabilir miyiz? Kaç seneye çıkar diye takipçimiz bize soruyor. Yani bir akrabanın bir akrabaya Green Card başvurusu mümkün olmayacak. Burada önemli olan işte kişilerin eş, çocuk, anne, baba, kardeşlerine başvuru yapıyor olması ya da anne babanın çocuklarına başvuru yapıyor olması olabilir ama ya da çocukların anne babalarına, yoksa öbür türlü bundan uzak bağdaki olan akrabaların birbirine herhangi bir Green Card başvurusu yapması mümkün olmayacaktır deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü yayınımız öncesi gelen bir takipçimizden gelen soru da şu şekilde. Amerika'da olup da Türkiye'deki birine bilişim suçundan dava açabilir miyim? Eğer evetse hak kayıplarına neden olur mu diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şu var, dava açabilirsiniz eğer burada sizin bu bilişim alanında herhangi bir soruna uğradıysanız. Ama bu opsiyonda şey opsiyonu da düşünebilirsiniz. Bunu size bu, bu suç işleyen kişi eğer Türkiye'de ise Türkiye'de de savcılığa başvurarak o kişi hakkında şikayette bulunabilirsiniz deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Dolayısıyla hak kayıplarına neden olur mu da ne tür hak kayıplarından bahsettiğinizi anlamadım ama gün sonunda bir suç işlenmişse ve siz bu suçu bildiriyorsanız, duyuruyorsanız tabii ki bu size karşı tarafa bazı hak kaybına yol açabilir ama tabii ki suçun detayları önemli olacaktır diyebiliriz. Ama dediğim gibi ister burada ister Türkiye'de bu tip bir şeyde bulunabilirsiniz. Belki burada çözümü çok hızlı olmayabilir diye Türkiye'yi belirttim. Evet, yayın öncesi bir takipçimizden gelen soru da şu şekilde. Amerika'ya giriş yaptıktan sonra on gün içinde geri dönmeyi planlıyorum. Bu sürede Green Card ve S S N elime ulaşamayacağından ülkeden çıkarken, çıkarken sıkıntı olur mu? Ve bir başkası benim adıma bunları alıp bana kargo yapabilir mi diye bir takipçimiz bize soruyor.
Şimdi şöyle söyleyebilirim. Tabii ki siz a, e, sonuçta Amerika'ya gelip giriş yaparsanız göçmenlik vizenizle, bu girişinizi yaptığınızda otomatikman bir yıllık oturumunuz oluyor zaten. Dolayısıyla o pasaportunuzdaki izinle de bir yıllık oturumla siz çıkabilirsiniz ve daha sonra geri gelebilirsiniz o bir yılınız dolmadan. Ya da bu arada siz çıktıktan sonra buradaki adresinize ulaşırsa evraklar, kart, kartlar, buradaki tabii ki yakınınız ya da arkadaşınız size onu kargo ile göndermesinde bir engel yoktur. Ve dolayısıyla siz onunla beraber bir dahaki gelişinizde Amerika'ya girmede bir sorun yaşamazsınız deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, şimdi yayın öncesi e, sorularımızı burada tamamlamış olduk ve şimdi e, yayın canlı yayınımıza gelen sorulara doğru geçeceğiz. Tabii her zaman yaptığımız duyuruyu yapıyoruz. Biliyorsunuz e, siz değerli takipçilerimizden bize gelen sorular ve bizim o soruları cevaplamamızla sizin ve bizim aramızda herhangi bir avukat müvekkil ilişkisi oluşmaz. Sizin durumunuzun daha detaylı değerlendirilmesi gerekiyorsa bunu bir avukatla ya da tabii bizim ofisimizde de irtibata geçerek detaylı olarak değerlendirilmesine fayda olabilir. Ama biz tabii bu yaptığımız yayınlarla siz takipçilerimizi bilgilendirme ve aydınlatma amacını taşıyoruz deyip takipçimizi, takipçilerimizi bu kısa duyurumuzu geçmiş olalım. Evet, bugün canlı yayında bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Kendi ülkemde Amerika yatırımcı vizesine başvurusu yapınca bizden bir iş planı istiyorlar mı? Soruyu bir daha okuyayım. Kendi ülkemde Amerika yatırımcı vizesine başvurusu yapınca bizden bir iş planı istiyorlar mı? Şimdi tabii ben soruyu anlamaya çalıştığım için tekrarladım ama takipçimizin sormaya çalıştığı herhalde şu. Biz yaba, biz kendi ülkemizden Amerika'daki yatırımcı vizesine başvururken hala bizden bir iş planı istiyorlar mı diye soruyor. Soruyor bu takipçimiz. Şimdi yatırımcı vizelerine başvururken nereden başvurduğunuz önemli değil. Amerika'da statü değişikliğini de yaparak başvuru yapıyor, yapıyor olabilirsiniz. Ya da Türkiye'den Amerikan konsolosluğuna başvuru yaparak e, e, yatırımcı vizesine geçmeye çalışabilirsiniz. Her ikisinde de sizden iş planı istiyorlar. Dolayısıyla önümüzdeki beş yıldaki planlarınızı istiyorlar ve bunu görmeden e, zaten vizeyi verme durumları söz konusu olmuyor. Dolayısıyla tabii bir iş planı verirken unutmayın, Amerika'da şirketin kurulmuş olması, yatırımınızın yapılmış olması, işlerin başlamış olması, işliyor olması, istihdamın başlıyor olması ve bunun yanında iş planı gerekecektir ve bu sayede de sizin vize alma şansınız yüksek olacaktır deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım.
Evet, bugün canlı yayında bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Green Card kazanıp idari işleme kalanların sonu ne olacak diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi eğer kişi Green Card'ı kazanıp idari işleme takılıyorsa idari işlemin tamamlanmasını beklemek zorunda kalacak. Ve eğer idari işlem kişinin e, göçmenlik vizesini almasının son zamanı olan Eylül ayına kadar yapılamazsa, bir sonraki diyelim bu sene kazandı ve gelecek sene Eylül'e kadar o idari işlem uzamış olursa maalesef o zaman hakkını kaybediyor olacak. Dolayısıyla idari işlemin o Eylül'den önce tamamlanmış olması ve e, pasaportunda da göçmenlik vizesi basılmış olması gerekiyor. Yoksa o hakkınızı kaybediyorsunuz. Çünkü idari işlemlerde pek fazla yapacak bir durum yok. Amerikan konsolosluğu bu konudaki incelemesini, araştırmasını tamamlaması gerekiyor. Bunu tamamlamadan herhangi bir adımı atmaları mümkün olmuyor deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugün canlı yayında bir takipçimizden gelen a, soru şu şekilde. E, Green Card ücreti hakkında bilgi verebilir misiniz? Ve bu ücret gümrükte ödenir mi diye takipçimiz bize soruyor. Herhalde takipçimizin kastettiği Green Card'ı kişi göçmenlik vizesini aldıktan sonra Amerika'ya gelip girdiğinde göçmenlik vizesiyle ödeyeceği miktardan bahsediyor. Çok yani yüksek bir miktar değil. Tam rakamını şu an hatırlayamayacağım ama yüz iki yüz dolar civarında bir rakam. Dolayısıyla onu siz gümrükte ödemekte belki mümkün olmayabilir. Çünkü internetten yapılabiliyor. Ama Amerika'ya giriş yaptıktan sonra internet üzerinden ödemeniz mümkün olacak bir harçtır deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Amerika'da master için yabancı dil eğitimi süreci nedir? Ülke destek veriyor mu diye takipçimiz bize soruyor. Aa, şimdi şöyle söyleyeyim. Tabii ki Amerika'da hani master eğitimi almak istediğinizde aa, dil eğitimi süreci nedir demek biraz zor olacak ama siz eğer master programına kabul alıyorsanız zaten İngilizce seviyenizin yeterli, iyi olması lazım. Okulun size belirlediği TOEFL e, rakamlarını yakalamış olmanız gerekiyor. Dolayısıyla onları yakaladıktan sonra herhangi bir yabancı dil eğitimi süreci olacağını düşünmüyorum. Ama eğer siz hala master eğitimine kabul almayıp yabancı dil eğitimini, İngilizce eğitimini alacaksanız o zaman bir üniversitede girip bunu alabilirsiniz. Bu konuda ülke destek veriyor bu noktası yabancı öğrenciler için, uluslararası öğrenci konumunda oldukları için maalesef destek olacak bir durum yok. Dolayısıyla kişiler kendi eğitim masraflarını ya da sponsorları ya da kendilerinin karşılaması gerekiyor deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım.
Evet, bugün canlı yayında bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Yaşım on sekiz, Amerika beni genç iş gücü diye almada bana öncelik tanır mı diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi Amerika bu tarz bir iş alımı yapmıyor. Yani hani işte en genç işçi alalım diye bir işçi alımı yok. Sizin eğer çalışabilecekseniz, çalışmaya e, uygunsanız ve bunun için Amerika'dan bir sponsor firma sizi işe alacaksa ve dolayısıyla ancak onun üzerinden gelip çalışabilirsiniz. Mesela geçici işlerde çalışabilirsiniz ya da yarın üniversiteye başladığınızda work and travel gibi programlarla gelebilirsiniz. Yoksa onun dışında genç işçi alımı diye bir şey söz konusu olmayacaktır deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, <clears throat> onun dışında bugünkü canlı yayınımızda diğer bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Çalışma vizesi almak için kaç defa yurt dışına çıkmak gerekli diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi çalışma vizesi almakla yurt dışına çıkmanın çok bence bir bağlı bir tarafı olduğunu düşünmüyorum. Burada önemli olan size bir firmanın ya da şirketin çalışma vizeniz için başvuru yapıyor olması ve sizin de ona uygun oluyor olmanız. Dolayısıyla bunlar uygun olduğu sürece bu adımı atmanız yerinde olacaktır. Yoksa öbür türlü bu aa, mümkün olmayacaktır. Önemli olan size bir e, şirket tarafından sponsor oluyor olması ve siz onunla buraya geliyor olmanız deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Bugünkü canlı yayınımızda başka bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Bu seneki Green Card çekilişinde Türkiye'ye ayrılan kontenjan sayısının arttırıldığına dair bir duyum var. Doğru mu acaba diye takipçimiz bize soruyor. Bu konuda bir duyum almadık. Hani arttırmaları için bir gerekçe görmüyoruz. Biz zaten belirlenen e, kontenjanlar belli. Dolayısıyla bu açıdan herhangi bir değişiklik olduğunu düşünmüyorum. Ama tabii ki resmi bir açıklamadan da haberim olmadığı için maalesef var ya da yok demem çok zor olacaktır deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Turist vizesi ne zaman başlar sizce ve virüs turist vizesini nasıl etkiler diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi turist vizesi ne zaman başlar demek tabii turist vizesi görüşmeleri, randevuları ne zaman başlar diye bu takipçimiz soruyor. Görünen yani bu Haziran ayı ya da Haziran ayından sonraki tarihlerde başlayacak gibi görünüyor ama bunun için bekleyip Amerikan konsolosluğundan resmi açıklamayı duymamızda fayda var. Turist vizesi nasıl etkiler noktası da yani iki yönlü de olabilir. Kişiler çok başvuru yapmayabilirler. Çok başvuru yapmazsalar başvuranların belki şansı biraz artabilir vize almada. Tam tersi başvurular fazla olursa ya da ya da görevliler e, koronavirüs döneminden dolayı daha az vize verme yönünde gidebilirler. Bunu söylemek çok zor ama gün sonunda her başvuru yapanın o vizeye uygun olup olmadığına dikkat edeceklerdir deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım.
Evet, bugün canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. K bir vizesinden başlayarak totalde Green Card al- alımından vatandaşlığa geçene kadar ortalama süre ne kadar diye bir takipçimiz bize soruyor. Şimdi şöyle söyleyeyim. K bir vizesi sürecinden başlayarak kişi vizeyi aldıktan sonra Amerika'ya geldiğinde ve Amerika'dan da yeşil karta gittiğinde ve vatandaşlığa geçene kadarki süreç epey bir zaman alabilir. Ama burada belki bilmeniz gereken kişinin K bir aşamasını aşması altı ay, sekiz ay, dokuz ayı bulabilir. Kişinin daha sonra Amerika'dan yeşil karta gitmesi altı ay ile bir yıl arası ya da bir yıl en az bulabilir. Ve daha sonra vatandaşlığa geçmesi de yeşil kart aldıktan sonra en az üç yıl ya da beş yıl kişinin hala evli olup olmamasına göre değişebilir deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugün canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Green Card başvurusunda neler değişti? Kısa özet almam mümkün mü diye bir takipçimiz soruyor. Şimdi öncelikle e, bu soruyla ilgili bizim Ogmen Law, Ogmen Law YouTube kanalımızda cevaplanmış videolar mevcut ve bize sosyal medyadan ulaşırsanız linki paylaşırız. Tabii biliyorsunuz başvurular Ekim ayında başlıyor. Son bu konuda bir değişiklik olup olmayacağını göreceğiz. Ee, ama en önemli değişikliklerden bir tanesi başvurunuzu yaparken geçerli pasaportunuzun olması gerekecektir deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, yayınlarımızda e, arada bir verdiğimiz duyurumuz, duyurularımız var birkaç tane. Onları veriyor olacağım şimdi. O da şu yönde, biliyorsunuz Green Card çekiliş sonucu bir değişiklik olmaz ise altı Haziran'da açıklanacak. Yeni Green Card başvuruları ise bu yılın Ekim ayında başlayacak ve W A T programı henüz iptal olmuş değil. Program olduğu gibi ilerliyor olacak diye şu an itibariyle görünen o. Takipçilerimize bu kısa bilgileri geçmiş olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru da şu şekilde. Opera, balede, balede sözleşmeli çalışan sanatçılar O bir vizesine başvuru yapabiliyor mu diye takipçimiz bize soruyor. Evet, sanatçılar O bir vizesini alabiliyorlar. Burada önemli olan kişinin ister operada olsun, ister balede olsun sözleşmeli çalışan olup olmaması önemli değil. Başarıyı yakalamış olması, ödül almış olması, hakkında haberler çıkıyor olması yaptığı sanat dalında en önemli kriterlerden olacaktır. Dolayısıyla bu kriterleri yerine getiriyorsa kişi, o zaman kişi O bir vizesine hak kazanıp ona ilerleyebilecektir deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım.
Evet, e, kısa bir duyuru geçeceğiz. Tabii bunu sadece bu soruyla gelen takipçilerimize iletmek istiyorum. Ben herkesi bu, bazı, bu bağlamda tutmak istemiyorum ama e, çok kısa bir şekilde bu soruları bize soran takipçilerimiz için lütfen e, yasa dışı, illegal ya da resmi olmayan ya da kaçak gibi soruları e, bize iletmeyin, bize sormayın. Çünkü bu, bu soruları kesinlikle cevaplamıyoruz ve bu tarz yasal olmayan şeyleri de sizin de düşünmenizi ya da yollarına bakıyor olmanızı kesinlikle tavsiye etmiyoruz diyorum. Ve bu şekilde de bu kısa duyurumu bu tarz sorularla gelen takipçilerimize iletmiş olalım. Evet, bugün canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Green Card kazanıp A B D'de polis veya ordu kuvvetlerinde çalışmak gibi bir imkanımız mevcut mudur diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şöyle söyleyeyim. Eğer tabii ki Green Card sahibi olursanız işte ister polis teşkilatında ya da ordu teşkilatında bu noktada e, evet bir pozisyon ya da çalışma imkanınız olabileceğini düşünüyorum. Bazı pozisyonlarda Amerikan vatandaşlığı aranabilir ya da bölümlerde, ama onun dışında yeşil kart olanların da girebildiği durumlar mümkün. Bunun için her zaman tavsiyemiz olduktan sonra Green Card'ınız varken ondan sonra kurumlarla direkt irtibata geçmek. Onlar size onların o kuruma kabul etme şartlarını sizle paylaşıyor olacaklardır deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugün canlı yayında bir takipçimizden şöyle şu şekilde bir soru var. Konu dışı olacak ama Amerika'da Türkiye'deki ikinci öğretim gibi akşam üniversiteleri var mı diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şöyle söyleyeyim, eğitim noktası tabii burada çok yaygın. Online eğitimden tut değişik saatlerde de eğitim alınabildiği durumlar mevcut. Ama bilemeyeceğim hangi üniversiteler ya da sizin alanınız nedir ama tavsiyem bu noktada ilgi duyduğunuz alandaki üniversiteleri araştırmak ve evet onlarda da değişik zamanlarda ders verme imkanları var. Onu araştırıp görmenizde fayda var deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugün canlı yayında bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Turist vizemin silinmesi Green Card çekilişini kazanmam halinde sorun teşkil eder mi diye takipçimiz bize soruyor. Hayır, Green Card çekilişini kazanmanızla turist vize durumu ayrı ayrı şeyler. Hani turist vizesinin silinmesi demekle iptal diyorsanız, eğer bu iptal sizi Amerika'ya girmenizi yasaklayan bir şey değilse, sadece vizenizi iptal ediyorsa o herhangi bir problem teşkil etmez deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım.
Evet, bugün canlı yayında bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Türkmenistan vatandaşıyım. dört senedir Türkiye'de çalışıyorum. Oturma iznim, çalışma iznim var. A B D turist vizesi almama, almama şansım var mı diye takipçimiz bize soruyor. Yani sonuçta biliyorsunuz vizeyi herkesin kesin alacağı diye bir kaydı yok. Dolayısıyla e, önemli olan koşulları yerine, yerine getiriyor olmak ve siz bu noktada vizeye başvuru yapabileceksiniz ama alıp almamak konsolosun değerlendirmesine kalacaktır diyebiliriz. Bugün canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Azerbay- Azerbaycanlıyım, Ukrayna'da üniversite okuyorum. Buradan work and travel yapabilir miyim diye takipçimiz bize soruyor. Bu güzel bir soru. Bunu tavsiyem direkt work and travel sponsor firmalara ya da ajantalara, şeylere, danışman firmalarına sormanız ve onlar bu noktada sizi yönlendirecekler. Ben çok yanlış yönlendirmek istemiyorum. Doğru yer sponsor firmalar ya da bu tip danışmanlık firmaları olacaktır deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugün canlı yayında bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Yeşil pasaportum var. Green Card çekilişi olumlu sonuçlanırsa bu pasaport ile mi ülkeye giriş yapacağım, hükmü nedir diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şöyle söyleyeyim, yani buradaki önemli olan nokta tabii ki yeşil pasaportunuz olabilir ve Green Card'ınız çıkarsa o zaman tabii ki Amerika'ya bu pasaportla giriş yapmanızda bir engel olacağını düşünmüyorum. Ee, sonuçta tabii şey durumu var, bilemiyorum. Türkiye'deki yeşil pasaportu e, koruma durumları ya da onları ne kadar süre kullanabilirsiniz ya da Türkiye'de yaşamazsanız yeşil pasaportun hükmü olur. Onu çok bilemeyeceğim. Onu Türkiye'deki kurumlar ya da kanunlara bakmanızda fayda var deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugün canlı yayında bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Konsolosluğa F bir vizesine görüşmeye gideceğim. Elimde eğitim aldığım sertifikalar var. Fakat konsolosluk elinde götürdüklerine pek fazla dikkat etmiyor diyorlar. Bu doğru mudur diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi bu duruma göre değişiyor. Tabii ki siz yanınızda sizin vize almanızı güçlendireceğini düşündüğünüz evrakları yanınızda götürün, götürün. Çünkü konsolosluk sormayabilir, istemeyebilir ama eğer konsolosluk bu tip kanıtları size soruyorsa en azından onlara bunları verebilme imkanına sahip olacaksınız diye düşünüyorum. Dolayısıyla yanınızda götürmeniz mantıklı olacaktır diyorum ve bu takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugün canlı yayında bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Amerikan vatandaşı olan bir kardeşin yirmi bir yaş altı kardeşine Green Card başvurusu yaptığında ne kadar sürede alabilir diye takipçimiz bize soruyor.
Şimdi buradaki süreç uzun. Yani Amerikan vatandaşının kardeşlerine yaptığı başvuruda şurada on yılın üstünde bir süreden bahsediyoruz en az. Bu değişkenlik gösterebiliyor. Dolayısıyla bekleme süreleri uzun olacaktır deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugün canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru da şu şekilde. Green Card'a başvuru yaparsam J bir ya da F bir vizesi almamda olumsuz etki yaratır mı diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi bu konuyla ilgili tabii bizim Ogmen Law YouTube kanalımızda cevapladığımız sorular mevcut. Eğer bize sosyal medyadan ulaşırsanız biz sizinle seve seve linkleri paylaşırız. Ama kısaca şöyle söyleyeyim. Genelde Green Card başvurusu yapanların e, vize görüşmelerinde önde gelen bir durum değil. Önemli olan tabii başvuru yaparken böyle bir beyan aranmıyor. Ama tabii konsoloslukta görevlilerse bunu sorarsa doğru cevaplamanız gerekiyor. Ancak o zaman itibariyle bir engel teşkil edebilir. Yoksa çok haberleri olacağı, çok da e, umursayacakları bir durum belki başta değil. Çünkü eğer Green Card çekilişinden çıkarsanız ve göçmenlik vizesine başvurduysanız, D S formunu doldurduysanız o zaman bu daha çok sorun olarak e, gündeme gelebilir deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü e, canlı yayın sorularımızı burada durduruyoruz. Aa, yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu arada da e, programımızda devamlı yaptığımız kısa duyurularla bitiriyoruz. O da biliyorsunuz Green Card çekilişi sonuçları bir değişiklik olmaz ise altı Haziran'da açıklanacak. Yeni Green Card başvuru, başvurusu ise bu yılın Ekim ayında başlayacak ve V A T programı henüz iptal değil deyip takipçilerimizi bu şekilde de bilgilendirelim. Ve zamanınız için teşekkür ediyorum. Umarım faydalı bir yayın olmuştur. Ve yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sorularınız olursa lütfen çekinmeden bize iletin. Sevgiler ve teşekkürler.